Samsun Atakum Yenimahalle'de cadde üzerinde 157 metrekare brüt, 130-135 metrekare net, geniş, ferah, köşe başı bina. Son katın altı, binadaki en kıymetli daire. Güzel bir doğa manzaramız var. Biraz sonra detaylı göstereceğim. Odaları oldukça geniş, kullanışlı. Vestiyeri takılı. Hem alaturkası hem alafrangası var. Odalar çok güzel güneş alıyor. Çamaşır makinesi yeri banyoda. İskanı alınmış, sorunsuz, kat mülkiyetli.